Resim dersimizi de oyunlaştırdık. Sandalye kapmacalı resim yapma yapıyoruz. Ee, müzik başladığında dans ediyorlar. Müzik durduğunda hangi sandalyenin önündeysek o resmi devam ettiriyoruz. Bakalım ortaya nasıl resimler çıkacak. Müziği açıyorum. Dans et. Et.
Eski adamlar doğruyu söylemiş, bir çiçekle bahar olmaz.
Tamam, biriniz oraya gidin. Yapın resimleri. Hadi. Bakalım nasıl resimler ortaya çıkacak, çok merak ediyorum.
Kişi kendini bilip sağa sola sormalı.
Fark etmez Fatih, kaldığın yerden yapacaksın.
Düşkünü, beyaz giyer kış günü. Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca bana gel, beni dinle iyi yaz. Defteri kalemi al iyi yaz.
Yavaş. <laughs> Yavaş. Hadi aynı yere mi geldiniz? Herkes aynı yere mi geldi? Hayır.
Ben aynı yere gelmedim.
Olsun, devam ettireceksin işte onu. Herkes kendi hayal gücünü kullanarak resmi devam ettirecek. <laughs> Nasıl resimler olacak merak ediyorum.
Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman. Ah, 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 içine anne çiçeği, biraz çöre otu katasın aman. Ah, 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 biraz tarçın, bir tutam zencefil aman.
Yoruldunuz mu? Resim yapmak hiç bu kadar yorucu olmamıştı değil mi?
Evet.
<laughs> Son tur. Resimleri tamamlayın. Yavaş yavaş yavaş. Yine mi aynı yere denk geldiniz?
Evet, geri geldim.
Hadi. Şimdi resimlere bakacağız birazdan. Yapın.
Bitti. Şimdi resimlere bakalım. Sümeyye göster. Dur ben bakayım şöyle.
Ben yapamadım.
Güzel.
Bitti bitti bitti.
Bakalım neler yapmış. Oo, bak herkes devam ettirmiş. Güzel olmuş. O benimdi diye bir şey yok.
Ben
Herkes her resmi yaptı.
Evet.
Güzel. Alkış arkadaşlarımıza. Güzel şeyler ortaya.